Merhabalar, bugün sizlere Sultan ikinci. Abdülhamit hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. İkinci Abdülhamit, Osmanlı İmparatorluğu'nun otuz dördüncü padişahı ve yüz on üçüncü İslam halifesidir. Çöküş sürecindeki devlette mutlak hakimiyet sağlayan son padişahtır. Tahtta kaldığı yıllarda imparatorluk dağılma dönemini yaşadı. Başta Balkanlar olmak üzere çeşitli bölgelerde çıkan isyanlara ve Rusya İmparatorluğu'na karşı kaybedilen doksan üç Harbi'ne tanıklık etti. otuz bir Ağustos bin sekiz yüz yetmiş altıda tahta çıktı ve bin dokuz yüz sekiz Jön Türk devriminden kısa bir süre sonra yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz dokuzda tahttan indirilene kadar ülkeyi yönetti. Meşrutiyet yanlısı genç Osmanlılar ile yaptığı anlaşma sonucunda yirmi üç Aralık bin sekiz yüz yetmiş altıda ilk Osmanlı Anayasası'nı ilan etti ve böylece ülkenin demokratikleşme sürecini destekleyeceği izlenimini verdi. Ancak kısa bir süre sonra meclis ile yaşadığı anlaşmazlıkları öne sürerek bin sekiz yüz yetmiş sekizde meclisi kapattı. Meclisi kapattıktan sonra gücünü pekiştirerek mutlak hakimiyetini başlattı. Osmanlı İmparatorluğu'nun modernleşmesine yönelik çabalar ikinci. Abdülhamit tarafından devam ettirildi. Bürokraside yapılan reformların yanı sıra Rumeli Demiryolu ve Anadolu Demiryolu'nun uzatılması ile Bağdat Demiryolu ve Hicaz Demiryolu'nun inşası gibi projeler bu dönemde yapıldı. Bu demiryolları ve telgraf sistemleri Alman firmalar tarafından geliştirildi. bin sekiz yüz doksan sekizde modern anlamda ilk yerel hukuk fakültesi açıldı. Ayrıca nüfusun kayıt altına alınması ve basın üzerindeki baskının artması sağlandı. Bu dönemin reformlarında eğitime geniş yer ayrıldı. Hukuk, sanat, ticaret, inşaat mühendisliği, veteriner, gümrük, tarım ve dil okulları dahil olmak üzere birçok mesleki okul kuruldu. Kendisi bin sekiz yüz seksen birde İstanbul Üniversitesi'ni kapatsa da bin dokuz yüzde yeniden açılmasına karar verdi, İmparatorluk genelinde ilk, orta ve askeri okullardan oluşan eğitim ağını genişletti. Osmanlı İmparatorluğu'nun bu dönemlerdeki batık ekonomisi Abdülhamid'in saltanatının ilk yıllarında Düyûn-u Umumiye'nin kurulmasına yol açtı. Yahudilerin Filistin'e yerleştirilmesini amaçlayan Siyonist lider Theodor Herzl, on yedi Mayıs bin dokuz yüz bir tarihinde ikinci. Abdülhamit ile görüştü. Bu görüşmede Herzl'e bir mecidiye nişanı verildi. İkinci Abdülhamit, belirli bir yerde toplu halde olmamak şartıyla Yahudilerin Osmanlı topraklarına gelmelerini kabul etti ancak Filistin'e yerleşim konusunda bir adım atmadı. Herzl'in asıl isteği ise Yahudilerin doğrudan Filistin'e yerleşmesini sağlamak idi. Bunun karşılığında da Osmanlı borçlarının önemli bir kısmını ödeyecekti. İkinci Abdülhamit, Yahudilerin dağınık bir şekilde Mezopotamya'ya yerleşmelerini teklif etti ancak bu teklif Herzl tarafından kabul edilmedi. İkinci Abdülhamit, özellikle Ermeni isyanlarını bastırırken kullandığı yöntemler sebebiyle batılı tarihçiler ve muhalifleri tarafından, Kızıl Sultan, diye anılmıştır.
İkinci Abdülhamit, yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz dokuzda tahttan indirildi ve Selanik'e sürgün edildi. üç sene Selanik'teki Alatini Köşkü'nde ev hapsinde tutulduktan sonra ikinci Abdülhamit, bin dokuz yüz on ikide İstanbul'daki Beylerbeyi Sarayı'na getirildi. on Şubat bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'da hayatını kaybetti. Mezarı, Sultan ikinci Mahmut Türbesi'nde bulunmaktadır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.